Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Kayseri Şeker Fabrikası'nın halka arz tarihleri belli oldu arkadaşlar. E, anlık olarak sizinle paylaşmak istiyorum. on, on bir, on iki Mayıs'ta on altı lira yirmi yedi kuruştan e, dağıtım yöntemi olarak eşit dağıtım, pay olarak da yüz altı milyon lotun e, gerçekleşeceğini biliyoruz arkadaşlar. Aracı kurumumuz olarak şu an Gedik Yatırım, Menkul Değerler, BIST kodumuz Kayseri, pazar olarak Yıldız Pazar'da işlem görecek. E, bunları zaten göstermiştim arkadaşlar fonun kullanım yeriyle ilgili. E, halka arz şeklimiz olarak sermaye artırımı olarak yüz altı milyon lot. Evet, tahsilat grupları bu bizim için en önemli kısım. Bu belirlendi arkadaşlar. Tam tamına e, yetmiş milyon lota yakın bir e, lot e, bireysele dağıtılacak arkadaşlar. Bizim dediğimiz bir tahmin ettiğimiz gibi sadece bir milyon lota yakın eksiklik söyledik. Toplamda altmış sekiz milyon dokuz yüz bin lot bireysele eşit dağıtılacak. Burada baktığımızda beş milyon üç yüz lotun şirket çalışanlara, çiftçi, çiftçi yatırımcıları, yirmi altı milyon lotun yurt içi kurumsal yatırımcıya, beş milyon yat, lotun ise yurt dışı kurumsal yatırımcıya vereceğini görüyoruz buradan. Dediğim gibi yetmiş milyon lotun buraya dağıtılacağını görüyoruz. Hemen bir fiyat analizi yapalım. Ne kadar lotun düşeceğini göreceğiz. Şu anda baktığımızda altmış dokuz milyon lot olarak belirleyelim arkadaşlar. Çünkü net olarak çıkması için bir buçuk milyon kişinin katılacağını farz edersek buraya arkadaşlar, toplamda kırk altı lot gibi bir miktar düşecek. Yani yapacağınız yatırımlarda güzel olarak doğru yatırım yapın arkadaşlar. Doğru miktara girelim. Toplamda on altı lira yirmi yedi kuruş bir hissenin ad fiyatı. Hemen onu da ekleyelim buraya. Arkadaşlar yedi yüz kırk sekiz lira, yani yedi yüz elli lira ya da net olsun diye arkadaşlar elinizden geldikçe sekiz yüz eklemeye çalışın. Çünkü daha da fazla düşebilir. Bunlara hani özen gösterin. Daha da az düşerse sıkıntı yok. Hani, hani fazla yatırın ama eksik yatırmayın dediğim gibi. Finansal tabloya baktığımızda bir nokta dokuz milyar olan e, hasılatını iki bin yirmi iki yılında beş milyara çıkardığını görüyoruz. Brüt karında ise üç yüz seksen üç milyondan bir nokta yedi milyona çıkardığını görüyoruz. Güzel bir artış şuradan görebiliyoruz arkadaşlar. Hasılatında güzel bir şekilde, yani iki buçuk kat falan gibi bir miktara arttırmış hasılatında. E, bu şekilde. E, taahhütlerine bakalım. Satmama taahhüdü olarak bir yıl ihracatçı, yüz seksen gün ortaklar olarak satmama taahhüdünde bulunmuşlar. Fiyat istikrarı sağlanması çok güzel. otuz gün brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisiyle halka arz açıklığımız gerçekten muhteşem, güzel bir miktar, oran. yüzde on beş gibi küçük bir meblağ, çok güzel. Ee, buradan baktığımızda halka arz büyüklüğü bir virgül yedi milyar T L. Ee, bireysel şirket çalışanları, çift yatırımcıları eşit dağıtım olacak bunlara. Burada belirtmişler arkadaşlar. T bir ve T iki kullanılmayacağını zaten diğer hisselerde olduğu gibi burada da aynı şekilde görüyoruz. Başvuru yerlerine bakalım. Şu anda Gedik yatırımı görüyoruz arkadaşlar. E, ilerleyen süreçte hangi bankaların veya hangi bankalar katılmayacak onunla ilgili net olarak belirlenecek. Şimdilik anlatacaklarım bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.